Video burada başlatmak aklıma geldi. Evet, zaten süre az. Ben de buraya geldim. Meğer video başlatayım dedim. Şu şekilde şuradan çıkıp şimdi nasıl göstersem ki? Şöyle. Ben az önce şöyle bir şeyle karşılaştım. Evet arkadaşlar. Buradan zıplıyorum ve de oraya çıkıyorum arkadaşlar. İnanılmaz gibi değil. Profesyonel olduğum için <laughs> bunu denemek istedim. Ya illa şuraya patlayacağım. En aşağı düştük meğersem. <gasps> Aşağı düştük bu sefer de. <laughs> Evet. 80 mi? 40'ı da tuğla. 90 şey. Şu hızlandırıyordum. Moru merak ettim. Acaba ne işe yarıyor ki? <sighs> Herkes arkasında bir şey takıyor ya. Merhaba arkadaşlar, yine video başlatmadım. Şimdi başlatayım ben. Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuz Tower of Hell. Gördüğünüz gibi Tower of Mystery değil yani. Yani ondan kaynaklı zorlandığımı zannetmeyin. Sakın ama sakın ama sakın ha. Ne haber tutmuş. Her şeyde de düşüyorum ben. Tamam, bu sefer yapacağım. Ya. Şuradan aha korumayı aldılar ya. Kesin şey şu kahverengi mi renginde ne işe yarayacak? Tamam, kesinlikle oradan çık, orada çok kısa. Ama kız neden öldü burada? Aha, zıplamayı şeyde aldılar ya, korumayı. Çok işimize yarayacak arkadaşlar. Yani hatta yaradı bile diyebiliriz. Yeşil de işimize yarıyormuş bir de. Bunu da söyleyeyim şimdiden.
Şimdi ne yapacağız? <gasps> Abari aşağı düştüm ya. Ay beni noob sanacaklar. Herkes de pembe de şeyde oyun dondu. Ne haber kızım? İtiyor mu bize? İtemezsin. Oh! Şuraya çıkma bir teklif alabilir miyim? Herkes donuyor. Bu ne ya? İnternet mi çekmiyor? Hiçbir şey anlamadım. Tam da yanındayım. Ha, internet. İnternet benim de bozulmuş sanırım arkadaşlar. Bozulma teklifimiz vardı. Eğer hep video çekersen senin de bozuluyor demişlerdi. Bozuldu vallahi. <laughs> Evet, çıktık mı? Çıktık. Küçük bir aksaklık olmuştu da. Uf. Evet arkadaşlar. Atladık vallahi artık kolayımız ha. Bu da farklı bir renk. Aynen bu farklı bir renk. Ve de kız acemi, o yüzden öleceği belli. Dedim ben her şey yaptım. Nedense bu bana daha da zor geliyor arkadaşlar. Ama öbürü daha kolay geliyor bana göre. Evet. Siz kafanızdan artık benim ne olduğumu düşünürsünüz. Evet, nasıl çıkıyorsunuz? Ha tamam. Evet arkadaşlar. Burada da lazımmıştı da. Gerek varsa da gerek yokmuştu. Şöyle birden çıkalım. Ya niye süreyi hızlandırıyorsunuz ya? En gıcık kaptığım şey. İşte bu. Meğersem tutunmasam düşeceğim. Aklın yok mu oğlum senin? Harbiden yokmuş benim aklım. Oğlanım varmış ama. Kızım böyle böyle yazacaksın, yoksa ölürsün işte öyle.
Kızım ne bekliyorsun? Atlasana. Bak öyle atlarsan işte olacağı bu. Artı ne? Yani artı ne demek oluyor? Ne bileyim ben oluyor. Iy, ince blokları hiç sevmem. İşte böyle ölürsün canım. Birden ben ölmeyeyim aman. Allah korusun. Ben korkuyorum böyle ince bloklardan arkadaşlar. Allah korusun. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tepemizde zıplamamamız mı lazım ya? Ya. Benim. Arkadaşlar o kadar tırsıyorum ki. Ulan nasıl yanımıza geldin? Ne? <gasps> Hani artı candı? Hani? Hani artı ne? Artı artı. Allah aşkına artı ne? Ay yarabbim. Oh! Değiştirmek miydi? Ya Rabbim ya. Ya Rabbim ya Resulallah, şuna bir türlü bilemedik ki. Bindirsene ulan beni. Aa, şansıma. Ya ne olur yapmasaydım bunu bana. Bir şey diyeceğim. Panay to Kuven Mol Kuven Show Toar. Ne diyorsunuz ya Rabbim ya? Show. Ne bu ne? Ne demek bu?
Anne. Acı çaktırma bana. Ya zıplayamadım arkadaşlar. <laughs> Ay bismillah, ne oluyor? Oyun kasıyor arkadaşlar. Yani ben hiçbir şekilde bu oyuna girmediğimi bir kat daha ekliyorlar. Bunlar nasıl acemisiz? Art demek bir kat daha eklemek demek. Abari. Yandık deseniz arkadaşlar. Yani ben hiç fark etmedim bunu. Allah'ım yarabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu nedir Allah aşkına? Şeytanlar mı yaptı bu parkur? Ya. Ya bir de zıplayamıyorum. Allah aşkına. Şöyle Allah aşkına şöyle şöyle çıksak. Yani bir dünya acemisi yok mudur Allah aşkına? Sanki dönüyormuş gibi hissediyorum ya bunların. Ya. Evet, pro tuvara gitmek daha iyi arkadaşlar. Çünkü o daha kolay. Evet, o çünkü o da daha kolay. Evet, daha kolay. Daha kolay olduğu için. Daha da iyi. Ama tabii bana göre kolay. Aa. Ya. Ama ya. Yapıştıracağım. Ne diyorsun Allah aşkına? Tokadı yapıştıracağım, göreceksin. Ha. Ne? Anne. Ya Rabbim ya. Allah aşkına. Arkadaşlar bir can alabilir mi?
Ya ben şey diyeceğim arkadaşlar, oradan zıplamıyor harbi. Ay yanlış tarafta zıplamışım. Ha tamam, zıpladım, iyi. Şu tarafı da çıkarsam. Tamam, bu da iyi. Ay kızla da başlayacağım ha. Öyle yamuk subuk ilerlerse tabii olacağı bu. Ben şöyle yan yana ilerleyeyim de belki. Hii, zıplayamam dedim işte. Yam yam dimi dimi bu natto. Ay, aklıma bir şarkı geldi ya. Yapamam diye. Yam yam dimi dimi donatto diye. Allah aşkına bunu daha zormuş ha. Nob. Nob deme bize. Aa, durdum harbi. Ama oyuna girerken dondum. Tower of Hell. Tower of Mister'den daha zormuş. Size şunu açıklayabilir miyim? Az önceki parkur bu parkur. Yani demek oluyor ki bize hep aynı parkurlara koyuyorlar. Ve de bu o kadar kolay ki arkadaşlar dedim de bu ne? Ana çok sevdim ben bu parkuru. Kuş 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 kuş. Ama tabii donmazsa bu bir türlü. Çünkü donuyor. <laughs> Kız da ölüyor. Ay bak, kız da öldü ve aynı yerde doğduk. Demek ki burada ölenler burada doğuyor. Başka bir yerde ölenler başka bir yerde doğuyor. Arkadaşlar tamam. Şu şekilde gideceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Merhabalar. Yeniden uzun bir koşuşturma kapı çaldı. Daha bitmedi mi? İyi etmişiz ha. Burada yetmeyeceğiz ya. Hayırlısı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Hepinize hoşça kalın.